Merhabalar arkadaşlar, Berkay İgit kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün Togg rakiplerine kıyasla ne kadar iyi veya kötü bir araba, bunu tartışacağız arkadaşlar. Daha önce Togg'la ilgili birkaç video daha yaptım. Gidip o videoları da izleyebilirsiniz. Bir tanesi ne kadar yerli olduğuyla alakalı, diğeri de fabrika üretime hazır mı bize yoksa yalan mı söylüyorlar. Gidip o videoyu da, videoları da daha doğrusu kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, eğer lansmanı izlediyseniz Togg hakkında birkaç bilgi edinmişsinizdir veya bazı YouTuber'lar da Togg hakkında bazı videolar çektiler. Ancak biz hala Togg'un hakkında gerçekten bilgiler bilmiyoruz. Nasıl ya diyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar, kaçıncı seviye otonom olacak? Otonomlar seviyeleri paketler şeklinde satılacak mı? Aynı Tesla gibi. Veya arkadaşlar Togg'un şarj istasyonlarında, yani Trugo adlı şarj istasyonlarında kaç paraya doldurabileceğiz? Veya yedek parça ve temin fiyatları ne olacak? Ya da daha önemlisi fiyatı ne olacak? Veya <laughs> veya veyalar bitmiyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Togg'un paketleri olacak mı? Evet, Gürcan Karakuş olacak dedi ama hangi pakette ne eksik olacak? Yani otonom her arabaya gelecek mi? Veya otonomun seviyesi ne olacak? Mesela Tesla gibi kendi kendine gidebilecek mi? Yoksa sadece sürüş asistanı desteği mi sağlayacak? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Gerçekten aslında Togg konusunda gerçekten az bilgimiz var. O yüzden rakipleriyle çok fazla kıyaslayamıyoruz. B M W'nin birkaç modeli var, Mercedes'in birkaç modeli var. Şu zamanlarda Volvo'nun yeni bir modeli Türkiye pazarına giriş yaptı ve onun lansmanı oldu aslında dün. Togg'dan birazcık daha üst seviye olabilir ama motor gücü olarak hemen hemen yakın bir rakibi arkadaşlar. Ama biraz Togg'u dış hatlarıyla süzdüğünüz zaman ve rakiplerini incelediğiniz zaman şunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, Togg'da otonom seviyeleri olacak. Bunu nereden çıkartıyoruz? Bir, Togg'un her tarafında kamera ve sensörler var. Nereden anladık bunu? Bazı YouTuber'ların çektiği videolardan anlaşılıyor. Bunun dışında Gürcan Karakuş'un ilerleyen dönemlerde siz bu arabayla birlikte bütün evi veya bütün teknolojik cihazlarınızı kontrol edebileceksiniz şeklinde açıklamaları var. Yani bu demek oluyor ki bu arabada iyi bir işletim sistemi olacak, çok güçlü bir bilgisayar olacak ve biz bu güçlü bilgisayar ve işletim sistemiyle birlikte düzgün bir şekilde aracımızı kullanırken aynı zamanda akıllı cihazlarımızı da kullanabileceğiz. Bu da Togg hakkında bildiklerimizden bir tanesi. Aynı zamanda arkadaşlar şu çıkarımı da yapabiliriz. Bence Togg'un arkadaşlar aynı Tesla gibi bir telefon uygulaması olacak ve bu telefon uygulamasıyla birlikte daha Togg'un içerisine girmeden Togg'a ya ben beş dakika sonra geliyorum arabayı ısıt veya beş dakika sonra geliyorum arabayı soğut diyebileceğiz. Yani klimayı ve Togg'u uzaktan kontrol edebileceğiz. Benim görüşüm şu şekildeki Togg'ların tamamının içerisinde Turkcell'in sağlayacağı hatlar olacak. Ve Turkcell'in sağladığı bu hatlarla birlikte Togg'lar internete bağlanabilecek. Yani Togg cihazları, Togg akıllı cihazları, araçlar demiyoruz artık, Togg akıllı cihazlarının tamamı yirmi dört saat boyunca, benim kanaatimce yirmi dört saat boyunca E, internete bağlı olacaklar ve biz böylece sürekli olarak Togg'la iletişimde olabileceğiz. Bu da önemli detaylardan bir tanesi. Neden Turkcell diyorum? Çünkü bu projenin ortaklarından bir tanesi de Turkcell. Hani beş baba yiğit diyoruz ya. O beş baba yiğitten bir tanesi de Turkcell çünkü arkadaşlar. Kilometresini biliyoruz. Bir tane aracı üç yüz kilometre, diğeri beş yüz kilometre olacak. Yine izlediğimiz videolardan, web sitesinden ve çeşitli alanları incelediğimiz zaman biz görüyoruz ki arkadaşlar, Togg'u rakiplerinden ayıran başka detaylar da var. Mesela nasıl detaylar? Mesela arkadaşlar ben şu ana kadar hiçbir elektrikli araç üreticisinin veya elektrikli araçların hiçbirinde alışveriş yapabileceksiniz e-ticaret siteleriyle birlikte gibi bir söylemini duymadım. Yani ki ben böyle bir söyleme daha önce denk gelmedim ve görünen o ki arkadaşlar Togg'da biz bu özelliğe de sahip olacağız. Bu da iyi özelliklerden bir tanesi. Aynı zamanda Togg'u diğer rakiplerinden ayıracak bir önemli özellik ise arkadaşlar sürdükçe mil kazanmamız. Türk Hava Yolları'nın Miles and Smiles adı altında bir kuruluşu, bir şirketi, bir servisi var diyelim. Servis daha uygun olur bunun için. Ne kadar mil uzağa giderseniz o kadar puan kazanıyorsunuz. O kadar mil puanı kazanıyorsunuz ve daha sonra bu milleri harcayabiliyorsunuz. Eşyalar alabiliyorsunuz, uçak biletine hediye kazanabiliyorsunuz gibi bir sürü kampanyaları ve bir sürü size sağladığı kolaylıklar var. Gürcan Karakuş'un dediğine göre arkadaşlar ve yapılan anlaşmaya göre biz karada araba sürerken de mil kazanabileceğiz. Kendisini rakiplerinden çok çok daha yukarıya taşıyan bir özellik. Peki bu nasıl olacak? Benim kanaatimce, benim kanaatim şu yöndeki Togg'un Trugo tesislerinden, mesela Trugo şarj istasyonlarından puanla birlikte enerji satın alabileceğiz. Veya arkadaşlar Togg'u bakıma götürdüğünüz zaman bakımda daha ucuza bakım yapabileceksiniz veya bakımınızı millerle karşılayabileceksiniz. Veya işte Togg'un bir tarafını çarptığınız zaman parça değişimi için kullanabileceksiniz. Benim görüşüm bu şekilde ve eğer bence bu gerçek olursa Togg'u gerçekten üst segmentlere taşıyacak özelliklerden bir tanesi. Kaldı ki arkadaşlar zaten Togg pil teknolojilerinde dünyada en iyi olan şirketlerden biri olan Faresis'le birlikte çalışıyor. Motor konusunda da dünyanın en iyi elektrikli motorlarını üreten Bosch'la birlikte çalışıyor. Tasarımı Pininfarina bildiğiniz gibi yani gerçekten güzel bir tasarıma sahip. Bu konular yani zaten teknik detaylarda rakiplerini yakalayabilen ve rakipleriyle birlikte piyasada bulunabilecek bir araç. Zaten arkadaşlar Togg üretildiği mekan ve menşeli olduğu ülke Türkiye olduğu için diğer rakiplerinden daha da ucuz olacaktır ve böylece arkadaşlar Togg gerçekten piyasada üst segmentlere çıkacak. Aynı zamanda şunu biliyoruz. Togg arkadaşlar bayilik sistemi yerine internetten satış yapılacak ve internetten satış yapılmasıyla birlikte aynı Tesla gibi Mercedes ve B M W gibi marka, B M W gibi marka araçlara göre daha ucuza satış yapılabilecek. Çünkü siz bayilik açtığınız zaman o bayiliği açtığınız yerde kira masrafı ödüyorsunuz, çalışan masrafı ödüyorsunuz, lojistik masrafı ödüyorsunuz, o arabaları oraya götürüyorsunuz, o arabalar orada hasar görüyor vesaire vesaire derken tabii bunların hiçbirini vermediğiniz zaman internet üzerinden sipariş aldığınız zaman Daha ucuza bu işleri halledebiliyorsunuz. Tabii arkadaşlar bu şekilde Togg yine rakiplerine burada avantaj sağlıyor. Bildiklerimiz kadarıyla arkadaşlar, çünkü şu an çok teknik detaylara hakim değiliz. İşte cruise kontrol var mı? Evet var. Yani cruise kontrol. Zaten bu gibi bir arabaya hani cruise kontrol var mı diye sormazsınız. Koltuk ısıtma var mı diye sormazsınız. Çünkü bu zaten bir premium araç. Zaten elektrikli bir araç ve zaten ne dedim? Hani uygulaması olacak, oradan yönetebileceksiniz. Çünkü Gürcan Karakuş böyle açıklamalarda bulundu. Zaten bunu biliyoruz. Hatta ben direksiyon simidinde bile ısıtma bekliyorum. Ya da soğutma artık her neyse. Veya işte koltuklar elektrikli mi ileri geri geliyor? Bunu sormazsınız. Zaten öyle olacak. Çünkü bu premium bir araç. Kaldı ki Doğan Kabak'ın videosunda da koltukların elektrikli bir şekilde ileri geri geldiğini görüyoruz. Bu araba premium bir araba ve bu tür özellikleri zaten beklediğimiz için dile getirmiyorum. Yani zaten olması gereken şeyler bunlar. Ama daha detaylı bilgilerin hiçbirine sahip değiliz arkadaşlar. Rakiplerine avantajları bunlar. Rakiplerine dezavantajları var mı? Var. Mesela arkadaşlar Togg tamamen yeni bir marka. Üretim stratejisi, üretim planları yok. Volkswagen ve Mercedes veya Tesla gibi markalar yıllardır varlar, yıllardır satış yapıyorlar. Togg burada tabii ki biraz daha tecrübesiz bir marka. Hatta biraz değil, bayağı bir tecrübesiz bir marka. Tecrübe kazanması gerekecek. Onun dışında mesela Alman markaların ürettiği elektrikli araçların bazılarının çok performanslı olduğunu görüyoruz. Bu da doğal bir şey arkadaşlar. Çünkü en iyi ürünler onların ülkelerinde üretiliyor ve onlar en iyi ürünlere çok rahat bir şekilde üreşebiliyorlar, ulaşabiliyorlar. Ve tabii ki bunlar yılların markaları. Rakipleri tabii ki çok güçlü. Dezavantajları var. Bunun gibi dezavantajları var. Marka bilinirliği. Evet, Türkiye'de Togg gerçekten Mercedes'le aynı bilinirliğe sahip bir marka oldu. Gerçekten çok başarılı oldu bu konuda. Cumhurbaşkanından Sanayi Bakanı'na kadar bütün televizyonlar zaten bunun reklamını yaptı. Şu anda biz de aslında <laughs> yapıyoruz bunun reklamını. Ancak yurt dışında marka tanınırlığı konusunda tabii ki Mercedes, B M W, Fiat, Renault gibi araçlarla yarışması gerekecek. Çünkü marka tanınırlığı olmayan bir marka yurt dışında. Bu da eksilerinden bir tanesi aslında. Onun dışında parça kalitesi, malzeme üretimi, üretim kalitesi, çıktığı fabrika, pilleri, motoru, bunların hepsi arkadaşlar gerçekten çok iyi. Çok çok iyi. Bunların hepsinde çok rahat bir şekilde yarışıp daha da ileriye kendini üst sıralara taşıyabilecek bir marka. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Togg'u inceledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gitmişse videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce bu araba nasıl ve rakipleriyle kapışabilecek mi, yoksa sizin için bu araba bir hüsran mı? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu gibi videoları kaçırmamak için, bu çok önemli, kanalı takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hemen buradan çıkan Berkay Yiğit, benim fotoğrafım var burada. Benim değil yani, B I var. Buna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Sağda solda videolar çıktı. Togg hakkında diğer videolar var. O videoları da izleyebilirsiniz. Gelecek videolar da geliyor. Onlar da çok tatlı olacak. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.